Arkadaşlar hepinize selam, ben Yiğitcan. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Car Cruiser oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Roblox açıldı arkadaşlar. Hatırlarsınız bir önceki videomda e, Roblox kapandı diye bir video çekmiştim. Roblox sonunda açıldı. Bütün sunucularımız aktif oldu arkadaşlar. Çok iyi oldu. Ben de bir kere bir, birkaç kere oynamıştım. E, biliyorsunuz ikinci hesabımı açtım. E, bilgisayarda falan işte. Gördüğünüz üzere milyarder e, parçalayıcı yeni sanırım, bilmiyorum. E, Roblox sonunda geldi. Oyun yapımcısına çok teşekkür ediyoruz ve bugün arkadaşlar test mekanında kasacağız arkadaşlar. Özledik be Roblox'u. Bu da e, e, Rolls Royce açmıştım bir kere. Oynamıştım. O zaman başlayalım. E, kamyon çarpışması. Yani burada kamyon çarpacak arkadaşlar. Ee, nerede? Kamyon nerede? Gelir şimdi. Bekliyoruz şimdi. Kam burası da yeni açıldı. Ee, kamyon nerede? Aa, yukarıdan mı ayarlıyorduk? Allah'ım yarabbim, yukarıdan mı ayarlıyormuşuz? Yukarı çıkacağız şimdi. <laughs> Bir saat sonra yukarı çıktı John. Arkanızdasın bu arada. Ee, ne diyor? Kamyonu aktifleştir diyor. Kamyona gerek yok zaten. Nerede kamyon? Kamyon nerede? Ha, geliyor. Düt düt. Coca-Cola kamyonu geliyor. Uf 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 uf. Efsane vay abi. Vay vay vay, kamyon ezdi geçti. Hatta dur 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 dur. Ben yeniden oluşturayım. Böylece hemen yapabiliriz. Ee, başka bir şey açıldı mı? Ee, ezici bu galiba. Dur, bir reset çekeceğim arkadaşlar. Özür dilerim. Ama reset çekmek zorundayım. Hı. Şimdi diğerine bakalım nasıl bir şey. Ne diyor? Ee, ezici duvar. Ha, bizi duvar ezecek. He. Sıkıştır, sıkıştırıyoruz şu anda arabaya. Bu arada abone olmayı unutmayın. Zincir Roblox videoları geliyor arkadaşlar. Roblox açıldığına göre Roblox videoları gelmeye devam edecek. Ben de video bulamıyordum zaten ne çeksem diye. Sonunda Roblox açıldı vallahi. Zaten YouTube'dan gördüm açıldı diye. Ne diyor? Ee, aktif izleyicileri aktifleştir diyorum.
Aha, yandım. Araba geçmiş olsun. Uy, uf, çok fenaydı ya. Yeniden oluşturalım. Hmm, hadi bakayım. Çok iyi bu arada. Kamyon ezici, tamam. Bu neymiş? Büyük kesici. Büyük kesiciyi deneyelim. Çok büyük bir kesici, kesici var burada. Nasıl basacağım? Heh, bastım. Bu arada bilgisayardan çekemeyebilirim belki. Bakacağız. Uf, fena izliyor bu arada. Geri gel, öyle çarpacağım. Taktik. <laughs> Araba dönmüyor zaten. Ay, öldüm. Eyo Allah, kafa, kafam kafama ezdi. Baya para geldi bu arada arkadaşlar. Gelsin arabamız. Evet. Neymiş? Ezici, tamam, ona girdik. Kamyonu da girdik. Ee, büyük kesiciye girdik. Bu ne? E, buraya da girmiştik. Ee, bazılarının P V P'si açık tabi, bana çarpıyorlar. Anlayın siz diye söyledim. Hmm. Ay, balyoz mu bu? Allah'ım. Minibüse mi vursam? Selam minibüs. <laughs> Küçük arabaya bak sen. Vay vay, küçük arabaya bak. <laughs> Ay, oo, yeni araba açıldı, çok iyi. Allah'ım, hayalimdeki arabayı açtım arkadaşlar. Oo, bunu yere ne ismi ne? V V V V D X on beş süper. Oo, hayalimdeki araba bu arkadaşlar. Çok iyi. Ee, dur gövdeyi boyayacağım. Rengini değiştireceğim. Ne olsun rengi? Bence. Hmm, siyah. Yok, bu çok siyah oldu. Ee, bence bu böyle iyi. Hem çok iyi. Uf, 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 bu ne? Allah'ım. Bu kaç basıyor? Çok iyi. Ben kapışmada iyi kullanırım bunu. Bu ne? Ne, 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 ne. Hız kazası testi bu. Eğimde hız kazası testi bu. Hop, arabadan attı beni. Uf uf uf, çok güçlü araba. Ay.
Bir de hızını test edin. Uf uf. Allah çok iyi. Ben bunu pes etmeyeceğim. Ben bunu kullanacağım artık. Ay, çarpıyordum. Biraz oynayamıyor, özlemişiz. Vay, yokuş aşağı mı bu? Uf uf uf. Drift'i falan nasıl bunun? Vay vay, arkadan ateş atıyor. Arka ama sesini açarsam beni duymazsınız arkadaşlar. Onun için açmıyorum. Diğer ilk videolarımda öyleydi. Bakın bakın çok iyi, fena. Şimdi basıyoruz. İçi nasıl gidince ben bakacağım. Mekanda. Oo, çok iyi araba. Hmm, rengi de çok iyi bu arada arkadaşlar. Roblox özledik be. Sen de özledin değil mi araba? Boom! Arabanın önü gitti. Çok sağlam. Araba çok sağlam. Fena hem de. Boom! Selamünaleyküm. Herkesin P V P'si açık. Bana dalıyorlar. Ya bana dalmayın. Burada karşınızda en güçlü araba var ya. Siz kime dalıyorsunuz? Boom. Ba- başka nerede? Hmm, bir de şuna vurayım. Hop, boom. En kötü. Allah Allah, kavga çıktı. Allah. Abi abi özür dilerim kamyonet abi. Kamyonet geldi ezecek beni şimdi. Oo, adam roket arabası var, çok iyi. Roket araba çok iyi. Oo, çok iyi diyor. Hmm, na na na. Şunun P V P'si açık vurayım bari. Selam. Bir de şuralarda nasıl nasıl acaba merak ettim. Umarım çekirdeği patlatmazlar. Ben helikoptere hiç yetişemedim çünkü. Whee! Uf uf uf, çok iyi da iyi, iyi girdi ha. Rampada çok iyi bu. Bendeki araba çıktı şu anda. Vay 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 vay. Basalım bakalım nasıl kaç kaç hızda gidiyor bu. Oo, bu yetmiş yedi çıktı tabi. Parçalandığı için olmalı arkadaşlar. Yani siz sanmayın. Oo, uçmuyor. <laughs> Uçmuyor. Ben arabayı yeniden çıkartacağım. Araba darma duman oldu. Uf uf, çok iyi araba. Ben fotoğraf alacağım, dur. Ben bir fotoğraf alacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi mi? Ee, Tamam, aldım arkadaşlar. Fotoğraf aldım. Şimdi başlayabiliriz. Boom. Selam. Önü iteceklersek nasıl olur acaba? Oğlum kapışmada ben kaç kere birinci olabilirim belki. O test yeri denemeye gideceğim yine. Of. Arkadaşlar hıza bakın. Yüze çıktı. Ay, duvarda bile gidiyor. <laughs> Duvarda giden araba mı olur hiç? Oo, araba tam bir Ferrari'ye çok benziyor. Arka kaportalar falan. Şuradan dönelim. Bir de frenleyince arkadan ateş atıyor arkadaşlar. Arkada kırmızı bir yer var. Ee, oradan ateş atıyor birazcık. Ee, şuradan bir yerden <laughs> yine rampa var. Orada, onu, onu yapacağım. Bazıları yarış yapıyordu. Oradan ölüyorlar. Araba bozuluyormuş. Nasıl olur? Nasıl olur ki? Ben deneyeceğim. Whoop. Ee, hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı. Bug mıydı yoksa? Whoop. Selam. Aa, araba ucunda aç, uçta kaldı. Başka nereye gidelim? Çıkmıyormuş. Abi araba kaldı. <laughs> Arabanın tipine bak, burada kaldı araba. Arabayı tekrar başlatacağım. Ee, artık para kassak iyi olur. Arabayla iyi oynadık. Acaba bu para para olarak parayı bırakan şimdi lazerleri aktif edelim. Evet, hiç aktif etti, lazerleri kendisi öldü. Diğer arabaya az kaldı. Diğer araba ne bakalım arkadaşlar. He. Salin, şu Lamborghini, sarı Lamborghini'ye çok benziyor ya araba. Ay, yanlış arabayı seçtim. Bu değil, bu değil. Bu bu bu. Bu, bu rengi değiştirsem mi? He, üstü. Üst rengi nasıl olsun bence? Bence böyle iyi arkadaşlar. Normal rengini değiştirelim. Kırmızı e, çok kötü. Şu nasıl? O, bu daha iyi durdu, yemin ederim. Oho, yere sürtmüyor hiç bu arada. Ezici. Boş ver, eziciye girmeyelim.
Ama çok iyi araba ya. Kendim, kendi arabamı kıskandım. Uf uf. Bir de şu merdiven düşüşü var ya, oraya gitsem araba darma duman olur. Bu yan du yan çarptım, çarptım. Gördün mü, yan çarptım arkadaşlar. Robir'de e, merdiven düşüşü var, oraya gireceğim. Uf, bu tabii ki de bu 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 bu. Araba çok sağlam. Of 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 of, bu ne? Araba çok sağlam ama çok sağlam. Vallahi çok sağlam. <sighs> Gerçekten. E, arabamı beğendiniz mi bu arada? Bu benim hayalimdeki arabaydı. Bu videoda aldım sonunda. Uuu, ne oluyor? Arabanın arabanın camından fırladım arkadaşlar. Geçmiş olsun. Merdiven kap, merdiven zaten kafama kafama kafamı ver merdiven vurdum. Bir türlü konuşamıyorum zaten. Hmm, bir de burada doğal çukura gireceğim. Ve uy, bu. Araba yandı, kül oldu gitti. Gitti araba gitti. Bir de düz çarpsam ne olur acaba hiç yere vurmadan. Merak ettim, bir de öyle yapacağım. Selamun aleyküm. Bu. Oho, yeni araba açtık. Abi çok iyi. Nasıl araba? Rengini değiştireyim, biraz kötü duruyor. Spoiler ekleyelim bence. Hmm. Benim kredim az ama yetmeyebilir bazılarına. Şunu alacağım o kadar. Bir de de gelelim gövdesi. Hmm, nasıl olsun? Hmm, düşünemiyorum ki. Siyah mı sil? Siyah kötü biraz. Ee, bu daha iyi bence. Uf uf uf. Arabaya bak. İçi nasıl bunun? Oo, fena değil aslında. Arkadaşlar biliyor musunuz? Vallahi fena değil ha. Ama çok iyi. Bugün bu videoda çok iyi arabalar açtık. Çok şaşkınım şu anda. Allah Allah, doğal çukura girdim. O da bu araba pert oldu. Düz çarpacağım bu sefer. Çalışacağım yani çarpmaya. Öyle çarpmak istiyorum. Geliyorum. Yavaş gideceğim. Oraları çarpmak istemiyorum ya. Az para veriyor çünkü. He. Çok güzel. Ee, araba gitti. Araba hala sağlam. <laughs> Nasıl olur?
Arkadaşlar sizin arabanız nasıl? Yazmayı unutmayın yoruma. Ve kaç paranız var? Allah. Bu arada e, Brawl Stars, P K X D ve Roblox kodlarını önceki videolarımda göstermiştim. Oradan beni eklemeyi mutlaka unutmayın arkadaşlar. Sizler de oynayabiliriz bu arada. Ama çok iyi. E ben neye vurdum yerde? <laughs> Araba yere sürtük ondandır. Hmm, girelim içeri. Bu arada seksen aboneyiz arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Uy, bu, bu video seksen abone olsun. Arkadaşlar bu video seksen abone olsun. altmış yetmiş dokuza düşmüş oluruz bu arada abone. Mutlaka abone ol tuşuna basmayı unutmayın bu, bu arada. Allah. Hop. Ee, araba burada kaldı. Kurtarın beni. Aha düzeldi. Boom. Fena olmadı aslında. Birazdan videoyu bitireceğim bu arada. Bu son olsun. Videoyu bitireceğim. Allah. Bu. Araba fena patladı. Allah. Araba fena patladı gerçekten. Ay. Ay saçım geri geldi. Ay. Ay vurma. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Arabanın yanında bir fotoğraf mı alsam aslında? Ya araban, benim arabamı kırdın, arabamı. Boş bir alana koymam lazım. Arabamı kırıp duruyorlar. Of ya. Yarışa katılmam ben. Hop. Drift'e bak. Drift show. Evet. Bugünlük bu kadar yeter. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Roblox'un açıldığı iyi oldu. Sonraki Car Cruiser videomuzda görüşmek üzere. Burada video fikirlerinizi yapmayı unutmayın. Car Cruiser yedide başka bir oyunlar falan. Neyse sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye. Bye bye diyeceğim. Neyse bye bye arkadaşlar.